Şimdi arkadaşlar, narsist antisosyali borderline'ı ya da kişilik bozukluğunu affedersek düzelir mi? Arkadaşlar bu e, içgörü yok. Yani içgörü nedir? Hani ben böyleyim. Hani benim bir e, travmam var. Yani bunu tabii borderline farkındadır da. Di- <coughs> Diğerleri gerçeklerle yüzleşmez. <coughs> Ay pardon. Ger- e, diğer kişiler gerçeklerle yüzleşmez. Bir narsist mesela e, işte bir düşünüp de e, yani her şeyi görmüştür duygularını. Gerçeklerle, anılarla yüzleşmek istemez. Şimdi arkadaşlar bunlarla yüzleşmeden tedavi olmaz. Bunu biz sağlayamayız. Bunları uzmanlar, çok iyi bir uzman sağlar. Mesela Cumhur Avcil. <laughs> Gittiğim için kendim biliyorum. Şimdi tek tek öğrenecek, hayatı tekrardan baştan öğrenecek. Şimdi bu çocuk sıfır altı yaş arasında kalmış, acı çekiyor. Her şeyi, ya acısını bile görmüştür narsist. Borderline öyle değil, o zaten şeydir. E, depresyonunu bile narsist e, şey yapmaz, kabullenmez, kabul etmez. Şimdi arkadaşlar bunları ilk önce bir e, en az bir iki yıl, şey bir buçuk iki sene bir, ya bir senede içgörü oluşuyor. Mesela borderline'dan bahsedelim. Bir senede diyorsun ki ha, ben hastalığımdan dolayı aslında bunları yapıyorum, dürtüselliği. Bundan sonra kendimi e, şurada tutmalıyım, şunu şunu yapmalıyım. Arkadaşlar bunlar içgörü olmadan olmuyor. Terapi olmadan, iyi bir psikologdan olmuyor. Sen onu düzeltmeye çalışma. Asla düzeltemezsin. İmkansız. Bunları uzmanlar söylüyor. Ben uzman değilim. Ee, o yüzden arkadaşlar onun tedavi... E tabii şöyle olabilir. Mesela e, terk edeceğim diye götürebilirsiniz psikoloğa zorunlu. O da işte hani e, ama kendi iç, yani kendisi istediği için gitmez. Hani işte gel e, kanıtlamak için bak istedin geldik falan diye, iyileşmek istediğinden değildir. Dolayısıyla arkadaşlar onu, o düzelir mi orada bilmiyorum. Kendisi gidiyorsa düzeliyor diye biliyorum. Hiç bilmiyorum o konuları. Özellikle antisosyalin hukukla gittiğini biliyorum. Zorunlu olarak. Dolayısıyla bir antisosyal size yalvarıyorsa, yakarıyorsa gitmedi ki, tedaviye falan gitmedi. Gitmeyecek. Gidiyorsa da yalandan gidecek. Manipülatif davranacak. Tamam mı? Yani keşke aileler bilinçli olsa küçükken götürseler. Belli zaten hasta oldu. Dolayısıyla Ee, tedavi olmayan bir na- narsistle, antisosyalle ilişki kurmayın. Aynı ilişki devam edecek. Şimdi anne baba sevgisini kim aşılayacak ona? Psikolog. Onun rolüne geçiyor arkadaşlar. Ebeveyn gibi rol yapıyor. Dolayısıyla o rolü, o anne babayla ilgili kavgayı içinde bitiremezse e, sürekli sevgi arayacak, sürekli aldatacak sizi elde ettiği anda. Dolayısıyla yani hani sizin tamamen e, ona ait ol, yani gidemeyeceğinizi anladığında, bağımlı olduğunuzda gene aldatacak. Aldatılmak mı istiyorsunuz? Yoksa sağlıklı biriyle mi olmak istiyorsunuz? İç, iki seçenek var. Ya tamamen düzeldiğine bir e, kanaat getirilecek psikolog tarafından. İlacını da işte yeterince alacak bir süre. Ya da asla kabul etmeyeceksiniz. İstismara uğramak istemezsiniz diye düşünüyorum. Ee, dışlayın demiyorum ama mecbursunuz.